Arkadaşlar bu videoyla, videoda sizinle e, bir köklü sayı sorusu çözeceğiz. E, soru Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir A Y T deneme sınavında yer almış. Soru şu şekilde: A eşittir e, kök sekiz eksi kök altmış ve B eşittir kök beş A çarpı dördüncü dereceden kök A kare bölü dördüncü dereceden kök yirmi beş eksi kök üç şeklinde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu önce B'yi bir sade halde yazalım istiyorum. Şimdi B, şimdi kök beş A şu şekilde var. Şimdi bu arkadaşlar A kare dördüncü derece ise bu iki ile bu dört sadeleşecek. Yani kök A kalacak burada arkadaşlar. Bölü bu aynı şekilde arkadaşlar dördüncü dereceden beşin karesi bu. Eksi kök üç. Yani arkadaşlar burası ne olacak? Ee, burası da kök beş çarpı kök A. Şu şekilde yani kök beş çarpı kök A şeklinde yazabilirim. Bir kök A da burada var arkadaşlar. Burası ne oldu arkadaşlar? Aynı şekilde sadeleşti. Burası normal karekök kaldı. Karekök beş eksi kök üç oldu arkadaşlar. Burası ne olacak arkadaşlar? Kök beş çarpı A bölü kök beş eksi kök üç olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar A, A'yı e, ne nasıl bir e, işlem yapabiliriz abi? Ona bakalım. A eşittir kök e, sekiz eksi e, kök altmışı nasıl yazarım arkadaşlar? dört çarpı beşten. Yani dört iki olarak dışarı çıkacak. iki kök on beş olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Burası kök üç ile, yani üç ile beşin çarpımı var burada. üç ile beşin toplamı bu. Yani şu şekilde bir durum var arkadaşlar burada. Kök e, bu beş şu şekilde yazabilirim. beş eksi iki kök beş on beş pardon e, artı üç şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Şimdi bu neye denk geliyor arkadaşlar? Bakın. beşin karesi kök beşin karesi affedersiniz. Kök beşin karesi arkadaşlar burası. Eksi iki çarpı kök on beş e, artı kök üçün karesi arkadaşlar. Şimdi dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Mesela bunu şöyle düşünürseniz. Şurası x olsa x kare oluyor. Eksi kök üç ile kök beşin çarpımı iki x y oluyor arkadaşlar. E, artı y kare şeklinde oluyor. Yani bu a'yı şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Kök içinde x eksi y'nin x eksi y'nin karesi şeklinde yazabilirim. X dikkat ederseniz kök beş kök üçten büyük. Yani bu kök dışına da e, x eksi y olarak çıkacak. Yani arkadaşlar burasını şimdi düzenliyorum. Kök beşin kök beş eksi kök üçün e, karesi şeklinde yazılabiliyor arkadaşlar. Şimdi buna göre bu mutlak değer, biraz önce bahsettiğim gibi kök beş kök üçten büyüktür arkadaşlar. Bu mutlak değer dışına nasıl çıkacak arkadaşlar? Ee, kök beş eksi kök üç olarak dışarı çıkacak arkadaşlar. Şimdi buna göre arkadaşlar bakın geliyoruz B'ye. B'de ne vardı arkadaşlar? B eşittir kök beş çarpı A vardı. A'mızı bulduk şimdi. Kök beş eksi kök üç diye bölü kök beş eksi kök üç arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burası sadeleşiyor arkadaşlar. Geriye ne kaldı arkadaşlar burada? Kök beş kaldı. Eşittir kök beş. Şimdi bize neyi soruyordu zaten? B'yi soruyordu arkadaşlar. B de kök beştir. Doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar.